Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî cealena min ümmeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Vessalatu vesselamu ala men ca'ana rahmeten lil alemin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin ve cemaatel hadirin ve sami'in el müşahidin. Hâzâ fi tebeddül vasfı fekeyfe bi tebeddül mertebe. Ba'de en kunte indallahi mine's salihin sırte indehu minel mufsidin. Ve ba'de en kunte indallahi minel muttaqin sırte indehu minel hainin. E tabi bu aynı zamanda da insanlar arasındaki bu yaşam tarzı aynı derece de veriyor. İyi ve kötü derecesi. İyi ve kötü derecesini veriyor. İyi derece ve kötü derece. İyi insan ve kötü insan. Çok iyi insan, az iyi insan. Salih insan, talih insan. Salih insan, talih insan. Salih insan o kimdir ki, o kimsedir ki Allah'a itaat eder, emirlerine karşı çıkmaz, saygılıdır, ibadetlerini harfiyen yapar, haramdan kaçınır, helalı tatbik eder, salih insandır. Talih insan tam bunun tersi. İşte insanlar arasındaki dereceyi de veriyor. Çünkü sen Allah yanında salih bir insan olman gerekirken bir yandan fesadı doğurucu bir insan haline almışsın. Allah'ın emirlerini yerine getirmemeyle, Peygamber Efendimiz'e tabi olmamayla, onun varisleri olan Allah dostlarına basit bakmayla, onların söylemlerini ve dediklerini yerine getirmemeyle ne olmuşsun? Talih, yani asi bir insan olmuşsun. Onun için muttaki bir insanken, Allah'tan korkan bir insanken, muttaki demek kişinin kendisiyle kişinin kendisiyle meşgul olurken ama Allah'la kendisini korumaya alması demektir. Muttaki. İbadetle, amelle kendisine değer verir. Niye verir? Ki kendisini korumaya alsın. Kendisini Allah'ın rızasına tabi etsin. Kendisi günahlardan arındırıp Allah'a sığınsın. Ki وَاَعْتَصِمُوا بِاللّٰهِ. Allah'la kendinizi korumaya alınız. Huve mevlakum fe ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Sizin tek bütün umurlarınıza, bütün işlerinize hakim olan O'dur ve en iyi koruyucu da O'dur ve en iyi yardım eden de O'dur. Demek ki değerli kardeşlerim, bizim burada bir anlık bir gafletle, nefsimize kapılmayla özümüzü kaybedebilme tehlikesi var mı? Var. İnsan olabilme özelliğimizi kaybedebilir miyiz? Edebiliriz. İnsan olma özelliği iki kulak, iki göz, burun, iki ayak değil. İnsan olabilme özelliği akıl değil. İnsan olabilme özelliği soğuktan korunma, sıcaktan korunma değil. İnsan olabilme özelliği yağmurdan korunma değil. İnsan olabilme özelliği bunların sahibini idrak edip, bunların sahibini idrak edip ve hem dünyada hem ahirette mutlu olabilmeyi sağlamadır. Bu da ancak Allah'a tabi olmayladır. Bu da ancak Resulullah'a tabi olmayladır. Bu da ancak salih insanları kalbimize yerleştirmeyledir. Yoksa var olan bu organların, var olan bu uzuvların insana verilmesi, onların insan etmesi eğer olsaydı, Kur'an'da belhum adal, onlar behimelerden, hayvanlardan daha aşağıdır diye bir tarif edilmezdi. Bir tarif olmazdı. Ama insan kendisi için verilmiş bir nimet var, akıl nimeti var. Acıktığında yer, susadığında içer, hacetlerini düşünerek götürür ve bu akıl nimeti imanla munhasır değildir. Sadece imanlıya verilmemiştir. Bütün insanlığa verilmiştir. Ve bütün insanlar bu akıl nimetiyle kendilerine sahip çıkmada, dünya nimetlerinde kendilerine sahip çıkmada onlar için verilmiş bir nimet var. O da akıldır ki bu onların öz malıdır. Onunla, yani akılla üretken bir yapı oluşur kendilerinde. Her gün farklı bir şeyle olabilir. Dün çıraydı, bugün elektrik var. Dün at katırla yürülürdü, bugün arabalar var. Ve her laboratuvar değerinde, araştırma değerinde bir artısını bulma imkanı vermiş, verilmiş akıla. Bir şey araştırılır. Önce üçgen şeklinde yapılır. Aslında ben bunu dörtgen yapsam daha iyi olur diyebilirsin.
bin üç yüzlük bir motor gücü verirsin. Aslında ben bunu bin beş yüze yükseltebilirim diye götürebilirsin. Bu aklın öz hakkıdır. Aklın kendisine verilmiş olağan hakkıdır. Ama akıl bununla Rabbini tanıyamaz. Yani kendisine verilen bu hakla Rabbini tanıyamaz. Nasıl yapılmış? Kendisine kitap gönderilmiş, vahiy gönderilmiş, kendisine peygamber gönderilmiş ve kendisine salih insanlar gönderilmiş. Onlar onu terbiye ederler. Verilen bu nimet terbiye eder ve bu terbiye edilen nimet de, yani akıl da sahibini tanımadı, tanıdı mı işte o zaman insan kimliğini tanır, kazanır. İşte o zaman insan olur. Aksi halde ne olur? Hain olur. Çünkü kendisini Allah'a teslim etmesi gerekirken, Allah'ın kendisine vermiş olduğu görevi yerine getirmesi gerekirken yapmıyor. Akıl kendisine bir emanettir. Beden kendisine bir emanettir. Vücut kendisine bir emanettir. Sanki kendisine öz malı olarak verilmiş diye ne yapar? Tasarruf eder. İstediği gibi o aklı çalıştırmaya çalışır. Aklı aynı zamanda şehvetine ve nefsine esir düşürür. Onların oyuncağı haline getirir. O cevher değeri, o akıl ki aslında sahibini bulması gerekirken bir bakıyorsun ki şehvetine ve nefsine köle olmuş. O demiri havada uçuran akıl bir bakıyorsun ki çok kötü şehvi arzuların peşinde kendisini kaybetmiş. Perişan olmuş. Bir para kölesi olmuş, bir kadın kölesi olmuş, bir makam kölesi olmuş, bir şehvet kölesi olmuş, bir içki kölesi olmuş. Sokakta o güzelim insan kendi değerini kaybetmiş. Bir hırsızlık kölesi olmuş. İnsanlara gider, dadanır, mallarını çalar. Bir gıybet, yalan kölesi olmuş. Bir haset kölesi olmuş. Yani o güzel insan bir anlık kendisinde emanet olan o değere hainlik eder. Halbuki hain olmaması gerekiyor. Kendisine hain olan herkese haindir. Kendi vücudundaki değerlere sahip çıkmayan insanlara nasıl sahip çıkar? Kendi vücudundaki o değerleri Rabbine karşı mesuliyetini idrak etmeyen kendisini topluma karşı nasıl sorumlu kabul eder? İşte tasavvuf burada bize aynı zamanda bu emanetlerin idrakinde olmayı veriyor. Akıl sende bir emanettir, azan sende bir emanettir, vücut sende bir emanettir. Sakın hainlerden olma, muttakilerden ol. Takva insandan ol. Koru. Aklını koru.
Beynini koru, gözünü koru, kulağını koru, ellerini koru, ayaklarını koru. Korumak zorundasın. Bunları korumasan perişan olursun. Onun için bizler muhakkak bu noktada çok dikkatli olmalıyız. Ve bu noktada kendimizi her zaman şu ayetin korkusuyla ve ennallâhe lâ yehdi keydel hainin uyarmalıyız. Muhakkak ki Allah Teala hiçbir zaman hainleri hedeflerine ulaştırmaz. Gayelerine ulaştırmaz. Hain insan içinde Rabbine karşı hıyanet taşıyan hiçbir zaman hedefine ulaşmaz. İçinde milletine karşı hainlik olanlar hiçbir zaman hedefine ulaşmaz. Çünkü haindir. Bencil davranıyor. Kendisinden başkasında hiçbir zaman hak vermiyor. Sadece kendisine. Ve bir başkasının yıkılması için de eline geleni yapıyor. Allah muhafaza. Her türlü yola bu güzel azayı ne yapar? Vesile kılar. Onun için onlar hiçbir zaman hedeflerine ulaşmazlar. Çünkü اِنَّ اللّٰهَ مَعَ الَّذ۪ينَ تَقَوْا وَالَّذ۪ينَ هُمْ مُحْسِنُونَ. Çünkü Allah Teala onlarla beraber değildir. اِنَّ اللّٰهَ مَعَ الَّذ۪ينَ تَقَوْا وَالَّذ۪ينَ هُمْ مُحْسِنُونَ. Muhakkak ki Allah takva ve aynı zamanda güzel amellerle yapanlarla beraberdir. Takva neydi? Biraz önce ifade ettik değil mi? Akıldan tut bütün değerlerimize karşı, vücudumuzdaki azalarına, azalarımıza karşı sorumlu taşımaktır. Onlara sahip olmaktır. Eğer bir insan bu sahipliliği yaparsa Allah onlarla beraberdir. Çünkü o hain değildir. وَالَّذ۪ينَ هُمْ مُحْسِنُونَ. Onlar ki ihsan sıfatına sahiptirler. Cibril hadisinde mel ihsan, ihsan nedir diye sorulduğunda en ta'budallaha keenneke terahu ve in lem tekun terahu fe innehu yarak. Allah'a öyle kulluk etmendir ki sanki onu görüyorsun. Eğer sen onu görmesen dahi o her halükarda seni gözetleyen ve görendir. Bunu bilmendir. İnsan her halükarda Allah onu gözlüyor ve gözetliyor ve biliyor olarak hareket ederse hata yapar mı? Yapmaz. Her halükarda yaptığı neyse Orada Allah'ın varlığını hissederse hata yapar mı? Yapmaz. Peki amel ederse tadı çok güzel olur. Çünkü hediyeyi ehline takdim etmeyle mutmain olursun. Hediyeyi ehline takdim etmeyle kalbin mutmain olur. Rahatlarsın. Diyorsun ki Rabbim beni şu anda gözlüyor ve ben de ona namaz kılıyorum. Ben ona oruç tutuyorum. Ona kulluğumu ifa ediyorum. Ona karşı haramdan kaçınıyorum. Onu kaybetmemek için elimin tersiyle haramları öteliyorum ve iteliyorum. Ona karşı sorumlu biliyorum. Çünkü onu kaybetmek istemiyorum. Biliyorum ki ondan başka bana güçlü olan yoktur. Ondan başka beni anlayan yoktur. Ondan başka beni bilen yoktur. Ondan başka beni gözetleyen yoktur. Ondan başka beni anlayan yoktur. Onu biliyorum. Ve biliyorum ki elbet bu vücut, bu aza yarın fani olacaktır, bitecektir, son bulacaktır. Madem ki fani oluyor, son buluyor, o zaman ben ona sadık olmalıyım. Ve kulluğumda da sadık olmalıyım. İşte kulluk sadakatini veren nedir? Tasavvuftur. Kulluk sadakatini veriyor. Kullukta doğru olma değerini veriyor. Sadece onun için kulluk edileceği şuurunu veriyor. Nitekim burada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sahabelerine şunu tavsiye ederdi. Her namazdan sonra muhakkak bunu okuyun. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husnü ibadetik. Çünkü insan sürekli kendi nefsiyle baş başa olduğu için yardıma ihtiyacı var, desteğe ihtiyacı var. Şehvetiyle, aklıyla baş başa olduğu için, çünkü kurtlar orada onu kapmış. Baş başa olduğu için ihtiyacı var. Kime ihtiyacı var? Yardıma ihtiyacı var. Desteğe ihtiyacı var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu bilinç dairesinde sahabelerine Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husnü ibadetik. Ya Rabbi, bana seni zikretmede ve sana şükretmede ve sana güzel kulluk etmede yardımcı ol. Çünkü biliyorum ki bedenime vermiş olduğum bu güç kuvvet ve o bedenimin emrine vermiş olduğum bu dünya beni çok aldatıyor. Sana ibadet etmede zevk vermiyor bana. Aldatıyor beni. Sana ibadet ediyorum ama zevk almıyorum.
Önemsemiyorum. Bu beşeri duygularımdan kurtulmak için, bu beşeri zaafiyetinden kurtulmak için, bu beşeri acziyetimden kurtulmak için Ya Rab bana yardım et. Allahümme a'inni. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve ufavvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Li ravdatin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ve li ruhi sadatina kiram. El Fatiha.